Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Acı tatlı
Bugün acı vs tatlı yiyoruz arkadaşlar.
yemek yarışması karşınızdayız.
Eee, <laughs> Allah Allah.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım var ya.
<laughs>
Öyle bir acılar var ki onlar bana gelirse ceketimi alır giderim arkadaşlar.
Öyle de bir tatlılar var ki onlar da bana gelirse
Hmm, böyle bal olur, ee, kaymak olur.
kaymak olur.
Gerçekten öyle arkadaşlar.
Vallahi yeme de yanında yat olur.
Gerçekten öyle.
Attık mı?
Kim alsın?
Gözü kapalı almak istiyorum.
Tamam arkadaşlar, birinde tatlı birinde acı var. Her turda yapacağız bunu.
Olo lo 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 lo. Bunu aldım.
Bu neyce bir tekerleme hani?
<laughs> Şey neydi o neydi onlar ya?
Hadi oğlum.
Hayır hayır bir, bir kabile vardı ya.
Geldi. Tatlı geldi, tatlı. Tatlı geldi. İşte bu.
Acı.
Allah'ım şükürler olsun.
Ulan acı mı geldi bana ya?
Tatlı geldi arkadaşlar.
Ulan nereden ulu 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 dedim ya. Bu sefer daha şeyi sloganımı değiştireceğim.
Tamam. Şimdi arkadaşlar tatlılarımız gelsin.
Evet arkadaşlar, bir dakika süremiz var.
İlk tur. Aynen.
Önündekini bende acılı menemen var.
Bende de çikolatalı yaş pasta geldi arkadaşlar.
Ya ben bunu ekmekle yemeyeceğim.
Hı, nasıl yiyeceğim?
Ekmekle yersem zaman kaybı olur. Çatalla devireceğim.
Ana çatalla ekmek de ye bence.
Ya ben bir, bir dakikada bunu bitiririm.
Tamam, üç, iki, bir, başla.
İnşallah yiyebilirim.
Hmm.
Ay anam.
Pasta o kadar güzel ki yemin ederim.
Böyle bu çok acı.
Hmm.
Ay zehirlendim resmen ya. Pul biberleri üzerine boca etmişsiniz ya. Tüh. Yoksa ben bitirirdim bunu ya. İnan bana bitirirdim. Çok acılı olmasaydı bitirirdim.
Nasıl lan?
<coughs> Kaç saniye?
Hmm.
Kaç?
Hmm.
Bitti mi?
Hmm.
Ulan bitti ya. Ulan bitti ya. Evet arkadaşlar. Bir deste dolusu para. Paralar burada.
İnşallah oradan güzel bir deste alacağım arkadaşlar.
İnşallah ben bugün bu paranın hepsini kaldıracağım.
Ya. Tatlı. Bir daha tatlı bana gelirse yeneceğim bu sefer ha. Gerçekten.
Hmm. Allah'ım ne olur acı gelmesin bana artık ya. Acı gibi hissediyorum ya.
Yine T var bunda. <laughs> Tatlı geldi arkadaşlar. <laughs> İşte bu. Tatlı.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya.
Çok güzel oldu bu iş. Sıradaki tur içecekmiş arkadaşlar.
Evet ben acılı şalgam içiyorum.
Portakal suyu var bende. Çok güzel. Bir dakika hemen süremizi alalım. Zaten bitiririz bunu büyük ihtimal. Sen bitirir misin?
Vallahi ben işte bitirmeye çalışacağım.
Ben bunu içersem yüz lira kazanıyorum.
Gözlerimden yaş ata ata bitireceğim.
Başladı.
Uy. Hmm. Çok kötü ula.
Ben on beş saniye oldu. Bitirdim. Var helal olsun ha. O bana yapsaydı kurtardım arkadaşlar.
Kaç saniye?
Hani daha yirmi üç sakin. Ama hızlı bitirmen daha iyi tabii.
Boğazım yandı ya.
Tadını alma direkt iç. Helal olsun ha. Helal olsun ya.
Ha.
Var ya vallahi helal olsun ha. Ben bitiremez sanıyordum.
Acılı menemenin üstüne acı şalgam gözlerimden cidden yaşattı bu sefer ya.
Ben <laughs> çikolatalı pastayla portakal suyu içtim ha. Kafaya gelmiş bir yemek yiyorum vallahi şu an. yüz lira kendime alıyorum.
Evet, yüz lira bana.
yüz lira sana.
Tamam.
Çok güzel be.
Güzel. İlk yüz liramızı kazandık arkadaşlar.
yüz lira arkadaşlar. Ama en ufak bir yiyememede kaybediyoruz bütün hepsini.
Aynen. Atıyorum.
At. Sen anne <laughs> nasıl at bak bıraktın anne oraya ya. İnsan atar şimdi, tamam hadi al.
<laughs> Gözüm kapalı.
Anne alsana. Tamam.
Aldım. Ay ne olursun tatlı gelsin. Aha.
Ne bu lan?
Aha. Aha.
Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin ya.
Tatlı. Tatlı bu sefer bende.
Al işte kaybettik yüz lirayı.
Kaçmaz bende.
yüz lirayı kaybettik. Bunun hepsini nasıl yiyeceğim ben ya? Ya saçmalık değil mi? Bir yerine iki.
Tam iyi benim. Gözüm yandı ya.
Ne oldu anne?
Acıları yedim, mahvoldum.
Ha tamam. üç, iki, bir başladım. Vallahi arkadaşlar bunu bir insan yemesinin imkanı yok.
Hmm.
Denince Allah kahretsin ya. Çok acı bu. Anne yemiyorum ben. Lan su. Gözlerim kör oluyor şimdi. Daha yandı. otuz üç. Kalsın, Allah belasını versin. Arkadaşlar niye böyle bu? Hiçbir şey yemedim bile. Şunun ucundan ısırdım. Allah. Ah, Allah belasını versin. yüz liram bitti. kırk altı kırk yedi. Ah. Ya dudağıma dedim, dudağım yandı ya. Ah, ya en ufak abartıyorsam atın barış deyin. Bitti. elli beş saniye dedim.
Bitti. Ama zorlandım ya.
Ah.
Vallahi zorlandım.
Anne e, su içelim. Şu kapatalım kamerayı.
Su mu?
Arkadaşlar yüz lirayı kaybettim orada ben.
Ben yüz T L kazandım.
Direkt onu bırak hani şunu, ha ya da fark etmez. Hayır.
Tamam, iki yüz T L param var benim burada.
Yani ben anneme verdim bir şey oldu bildiğin ya.
Bu sefer sen atabilirsin Barış kartları.
Şu an sıfır liram var. iki yüz lirası var arkadaşlar.
Tamam. Kim çeksin?
Var ya çok onda acı var ha. Ben iyisini seçtim büyük ihtimal.
Bence tatlı.
Vallahi tatlı bu.
Bence tatlı. Bence tatlı.
He, ne tatlı sen de tatlı ben de.
Ulan acıymış ya.
<laughs> İşte bu be.
Acıymış ya. Allah kahretsin.
Arkadaşlar yüz lira kazanma şansı. Artık bunda da kazanmazsam vallahi yani sıkıntı, tatlılarda kazanmam lazım.
Ha, ama şimdi bu süre var ya, süre arkadaşlar. Süre kaybettiriyor bize.
Evet. Aynen. Arkadaşlar geldi yemeklerimiz, Alman pastası geldi. Ben çok sevdiğim şey benim aslında, yerim ya.
Ben, bana da e, pul biber geldi.
Kaç kaşık yiyeceğim?
Ben bir kaşık.
Ben niye biberin hepsini yemeye çalıştım o zaman?
İki kaşık.
İki de iyi. İki de anlaşalım.
Tamam. İki kaşık pul biber yiyeceğim.
üç, iki, bir başla. Çataldan bir deneyeceğim arkadaşlar.
Ulan.
Yenilebiliyorsa çatalla yiyeceğim.
Ulan ben nasıl yiyeceğim ya?
Lan Allah kahretsin ya. Çatalla da yenmiyormuş bu.
Hmm. Bu çok acı.
Elle dalacağım ya.
Hmm. No. No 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 yemiyorum ben.
Hmm.
Pes.
Hmm. İki yüzün gidiyor ama.
Hmm.
<laughs>
Hmm. Hmm.
Bitti ya. iki yüz lira kaybettim. Bir, bir tane pul biber yiyecektin.
Hmm.
<laughs> Bir kaşık pul biber yemiştim. Şu an şoke oldu, unutmuş demek ki.
iki yüz mü kaybettim?
Anne bütün varını yoğunu kaybettin ya.
Niye iki yüz ya?
Hepsi gitti ya.
Ben yüz T L kaybedeceğim diye eksi yüz.
Dedik ya elinde kaç lira varsa hepsini.
Ulan, ulan ben yüz T L kaybediyorum diye. Evet arkadaşlar.
Kader turu.
Bu turu kazanan parayla ayrılıyor.
<laughs> Aynen.
Kazanamayan sıfır T L ile ayrılıyor.
sıfır T L. Çünkü şu an son turdayız arkadaşlar. Kazanan yüz lirayla ayrılacak. Yemekleri biliyoruz bu arada biz. Çünkü son yemek kaldı şu an önümüzde.
Oo. Evet. İnşallah tatlıdır bu ya. Ulan acı gibi. Ha?
Allah belasını.
Tatlı. Tatlı bana geldi.
Allah kahretsin. Ben boşuna üzülmedim arkadaşlar.
Barış'ta acılı çorba.
Bunu göstermek istiyorum da size dökülüyor ya.
Dökülür dökülür, gösterme.
Dök göster yani inşallah görünüyordur. Şöyle yap, dur. Şöyle yap.
Şuradan bir ısırık alsam, şuradan bir ısırık alsam, şuradan bir ısırık, şuradan bir ısırık.
Arkadaşlar full biberliğe bak.
Biter. <laughs>
Nusret gibi. Nusret eti annem elmayı tokatlıyor. Hadi. üç.
Evet, tokatlaya tokatlaya bitireceğim.
üç, <laughs> iki, bir. Başla. Allah kahretsin. Bu, bu kadar çorba biter mi be? Karıştırayım. İyi, bu ne çorbası böyle? İşkembe mi be?
Hmm.
Ben işkembelerini yemem. İşkembe ne oluyordu ya? Hayvan neresiydi?
İşkembe hayvanın baş şeyi, işkembesi.
Ha iyi. Tadı çok fena değilmiş de. Yemem ben bunu, bitiremem ya. Nasıl bitireyim? Ama çok acıymış.
Allah kahretsin, elmaya bak ya, elmaya bak.
Son yirmi saniye. Heyecanı artırmayı severim.
Cadının verdiği kırmızı elmaya benziyor.
Hı.
Prensese.
Ya ben Allah kahretsin ya. Zaten para kazanmayacağım. İmkansız. Son beş saniye.
Seni videodan önce gördüm ben ya.
En dış kulvardan. <laughs> Son iki, son bir, sıfır lira. İkimiz de sıfır lira. Alkış. İkimiz de sıfır lira. Mükemmeliz ha.
O kadar tur geldi önümüze. O kadar tatlı yedi, şey yedi. Sıfır lirayla alıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün ikimiz de sıfır T L ile ayrıldık.
<laughs> Evet. Yani.
Yani büyük başarı.
Büyük, valla iyi başarı.
Yani ben başarmıştım. Ben aldım.
Başarmadım, başarmadım.
Aldım.
Ben de, ben de başarmadım, sen de.
Geri gitti paralarım. Yapacak bir şey yok. Bundan sonraki inşallah bir gün acı tatlı çekeriz yine. O acı tatlı da ben ucumu alırım.
Ama eğlendim. Eğlenmek güzeldi arkadaşlar.
bin T L, bin T L, bin T L, bin T L kazanırım.
Ya para kazanmadım ama. Ya para kazanmadım ama ben de eğlendim.
Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın. Bye bye.